UğultuluTepeler. Emily Bronte tarafından bin sekiz yüz kırk yedi yılında yayınlanan ve İngiliz edebiyatının en karanlık ve çarpıcı romanlarından biri kabul edilen bir eserdir. Roman, tutku, intikam, sınıf ayrımı ve yıkıcı aşk temaları etrafında şekillenirken insan doğasının karanlık yönlerini merkeze alır. Hikaye, Yorkshire kırsalındaki UğultuluTepeler ve Thrushcross Grange adlı iki mekan arasında geçer. Olaylar, dışarıdan bir gözlemci olan mister Lockwood'un anlatımıyla aktarılırken, geçmişe dair ayrıntılar büyük ölçüde Nelly Dean'in hatıraları üzerinden verilir. Bu anlatım tekniği, romanın katmanlı ve karmaşık yapısını güçlendirir. Romanın merkezinde Heathcliff'le Catherine Earnshaw arasındaki yoğun ve yıkıcı bağ yer alır. Catherine, Heathcliff'i ruhunun bir parçası olarak görmesine rağmen toplumsal statü ve güvence arayışıyla Edgar Linton'la evlenmeyi seçer. Bu karar, aşk ile toplumsal beklentiler arasındaki çatışmayı açık biçimde ortaya koyar. Catherine'in tercihi, Heathcliff'in derin bir öfke ve intikam duygusuyla şekillenen dönüşümüne yol açar. Heathcliff, yaşadığı aşağılanmanın ve kaybın intikamını hem Earnshaw hem de Linton ailesinden almaya çalışır. Bu süreçte aşk, iyileştirici olmaktan çıkarak yıkıcı ve nesiller boyu süren bir nefrete dönüşür. Roman boyunca doğa, karakterlerin iç dünyasını yansıtan bir unsur olarak kullanılır. Fırtınalı hava, sert coğrafya ve izole yaşam koşulları, karakterlerin tutkulu ve kontrolsüz duygularıyla paralellik gösterir. Emily Bronte, bu atmosfer aracılığıyla insan ruhunun karanlık yanlarını görünür kılar. UğultuluTepeler, romantik bir aşk hikayesi sunmaktan çok, tutkunun sınır tanımadığında nasıl yıkıcı bir güce dönüşebileceğini gösteren, ahlaki ve psikolojik yönü güçlü bir romandır. Eser, aşkın idealize edilmediği, aksine insanı tüketebilen bir duygu olarak ele alındığı nadir klasiklerden biridir.